Yes, ve son. Hadi ve son. Ve son 2, 3, 4. Dünya ile iletişim kurma dilin seçilen olma bağımlılığından olabilir mi dedim. Hocam ne diyorsunuz diyorsunuz? Bu seçilen olma ve herkesle aynı dili konuşmaya uzattığımız dillerde yogalanarak bağımlılığı koparıp özgürleşmeye gidiyoruz. Çok güzel. Geçenlerde spiritüelciler bozulmuş, sosyeteciler bana aşk olsun diyor takipçilerim. Hocam ne dil uzatıyorsunuz bize? Bugün dedim biraz kişisel gelişim patlatalım öyleyse. Hayırdır, neden patlatıyorsunuz? Doğru konuşmuyor muyuz? Aa, doğruları patlatamıyor muyuz şekerim? Mısır'da doğru bilecek ama değil mi, ne yapıyoruz? Patlatıyoruz çünkü film izleyeceğiz akşam. Tamam, anlatıyorsunuz doğru ama hangi yoldan? Sen kendine nasıl iletişim kuruyorsan, hangi iletişime izin verdin başkasıyla kendin arasında, orada kaldıysa eğitime ihtiyacımız yok demeye giderken filmi anlatayım biraz istersen çocuklar. Ah yine bak kulağım şaşı çıkıyor değil mi? Kop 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 uza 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 hiç bitmeden. Aşk olsun hocam, birkaç tane mısır alıyoruz zannedersin tarlaya dinamit yerleştiriyoruz. Yani nedir bu tepkisellik? Birbirimizi eleştiremiyor muyuz? Şimdi bir film dedim. Evet, bir ekmek kuyruğundayız. Hani filmi anlatacağım ama sonunu anlatmayacağım. Kuyrukta herkes soruyor sıram ne zaman gelecek benim bu hayatta diye. Elbet gelecek, merak etme, söylüyorum size. Yalnız sıram geldiğinde ekmek, bir anne, bir bilgi, bir senin herhangi bir şefkat ya da sevgi anlayışınla ilgili imlediğin bir şey olabilir. Ve sıran geldiğinde bir giriyorsun ki içeri ekmekçi dönüyor kuyruktan. Bir zamanlar aradığın ama hiç bulamadığın bir ebeveyn vardı. O bebeğimin benim diyor. <laughs> Ve bir bakıyorsun kim o, sensin. Pat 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 pat, çok güzel. Kendine hoş, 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 hoş geldin. Yes bebeğim. Var mı bakalım başka söylemek istediğiniz bir şeyler? Hocam diyorlar bayram trafiğinde çok sinirliyiz. Bu video neyin nesi? Size de sinirleniyoruz. Kalbimizin kırığının sesini arabeski bastık. Arabesk şarkı çaldığı için duyamıyoruz. Navigasyonda yanlış yere gidiyoruz. Bu trafikte nereden geçeceğiz diyorsunuz. Öfkenin ve kırgınlığın olduğu yerde navigasyonda kabul sokağına basarsanız her yoldan trafiksizce çıkarsınız. <laughs> Evet, yeme bozukluğu çalışıyoruz. Hocam diyorlar birçok duyguda yeme geliyormuş insanlara, işte utançta yiyen var, şeyde yiyen var, üzüntüde, terk edilmede ya da istenmediğini hissetmede filan, hepsinde ayrı ayrı yiyen var. Onun için bugün dil yogası yaptım. Bize sunulan her dili yememeye uzananlar, yes baby.
Hocam bayramüstü bayramüstü ne diyorsunuz? Neşenize her gün bayram diyorum. Kurban ettiğiniz tek şey bağımlılıklarınız olsun. Özgürlükler bizimledir. Ha, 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 ha. Çok güzelsiniz. Görüşmek üzere çocuklar.